Ama Şeyh Nazım Kıbrısi, aa, o benim canımdır.
Müslümanların Nazım Kıbrısi Hazretleri, evet.
Çok sevdiğim benim mürşidim, çok değerli bir insandır.
Evet, maşallah.
Şeyh Nazım Adil El-Kıbrisi, evet.
Şeyh Nazım
Dünyanın en tatlı insanı diyebilirim. Yani çok çok şeker, seyittir kendisi.
maşallah.
Müthiş yakışıklıdır böyle maşallah, yeşil gözlü falan, çok tam Osmanlı'dır. Ee, çok çok yaşlı, e, nefis güzel konuşur. Çok güzeldir hitabeti. En ince detayları çok güzel yakalar. Çok şefkatli, çok merhametlidir. Talebeleri de çok efendidir.
Evet.
Ee, çok mütevazi bir insan. Bizim fakirhaneye de birkaç kere böyle şereflendirdi. Çok nüktedandır. Yani hayret edecek <laughs> şeyler koyuyor. Mesela hiç gözüne bir de kusursuz hareketleri vardır. Yani e, oturması, kalkması, yemesi, içmesi hem güzel örnek olur etrafına. E, gözünden de hiçbir şey kaçmaz. Yani mesela bazı insan fark etmiyor falan zannediyor ama gözünden en ufak kıl kaçmaz yani.
İnşallah.
Hemen lafı geri gediğine oturtturur böyle. Çok şahane konuşur.
Maşallah.
Ee,